Bir köpek neden zıplar? Hep bir içgüdüler sisteminden bahsediyorum size. 4 tane içgüdü var ve bu 4 içgüdünün her birinin 4'er tane ortalama 5'er tane bazılarında hareket modeli var. A içgüdüsündeki köpek yerden yiyebilir, üste atlayabilir. Hani bunu yapıyorsa A içgüdüsünde olduğunu söyleyebiliriz. B içgüdüsündeki köpek diş kullanabilir ya da uluyabilir. Peki yani köpeğin içgüdüsel bir cevap olarak problem çözerken zıplama düğmesine basması nasıl ortaya çıkıyor? Ne işe yarıyor ki? Ormanda bu şekilde bir ilerleyiş var mı problem çözmek için? Hemen şimdi size onu göstermek istiyorum. Bu köpekler de şu köpekle aynı içgüdüde. Ama bu köpek o içgüdüde olmaması gereken bir yerde benzer bir problem çözme yöntemini kullanıyor. Belli ki evde camların arkasından bir şeyi görmek için zıpladığı ya da kapıyı açtırmak için aynı düğmeye bastığı bir gerçeklik var. Köpek de o içgüdüye saplanıp kalmış. Aynı problem çözme düğmesine burada da basıyor. Belki yerde bir koku alıyor. Bir içgüdüyle burnunu kullanıp işte köpeklik yapmak yerine en sık kullandığı zıplama düğmesine basıyor koku problemine cevap vermek için. Zıplama niye var bir köpekte? İşte bu yüzden. Sadece bu yüzden mi? Yani bu çalılık arazide ya da yüksek çimenli arazide ilerlemek için mi? Değil. Hadi bak hafızanda canlandır. Karda ilerleyen köpekleri düşün. Peki bu bilgi bizim ne işimize yarar? Bir gün köpek arkadaşımızın buna benzer bir içgüdüde takılı kaldığını görürsek bunun aman tanrım travmatik bir durum var, köpek arkadaşım bozuldu mu falan gibi şeylerle ilişkilendirmeden arkadaşımızın o içgüdüye takılı kaldığı bir gerçeklikte olduğunu fark edip onu zıplamaya teşvik eden durumları ortadan kaldırarak cevap verebiliriz. Hadi bir örnek verelim. Mesela demiştik ya bu köpek arkadaşımız belki de boydan boya pencereli bir evin içinde yaşıyor. Orada da diyelim ki koltuk var. Koltuğun oraya erişemiyor. Görmek için dışarıyı sürekli zıplıyor. Demek ki bu köpeği orada serbest bırakmamak çözümlerden biri olabilir. Bir başkası görsel bağlantıyı kesecek şekilde perdeyi ya da herhangi bir önlemle jaluzi falan varsa onları indirmek önemli bir ayrıntı olabilir. Bu olayları olmadan engellemek için alacağımız önlemler. Görsel bağlantıyı kesmek ve köpeği o odada serbest bırakmamak. Şimdi bir de şu köpek için konuşalım. Zıplıyor ya. Şimdi burada kayışı gerdi mi? Önce kayışı gerdi ve yürüyüş kurallarına göre durmam gerekiyor. Durdum. Köpek zıplıyor mu? Bu vücut büyüklüğünü arttırmak demek değil mi? O zaman zıpladığı yerle köpeğin arasına girmem gerekiyor. Buna da değişkenle araya girmek deniyor. Bunu hem dışarıdaki yürüyüş çalışmalarında zıplayan bir köpekle yaşıyorsan ya da evin içinde sürekli zıplayarak problem çözen bir köpek var. Hadi bakalım, hadi onun da örneğini verelim. Evde köpek arkadaşı mesela kapıya zıplıyor sürekli. Bu neydi? Vücut büyüklüğünü arttırmak. Aynı zamanda içgüdüsel bir cevap ama yetkisiz bir hareket değil mi? Ormanda, çalıların arasında, karlarda ilerlemiyorsak bu hareketi istemiyoruz. Bunu yaptığı anda nereye yapıyorsa bunu, senin üzerin hariç nereye yapıyorsa yaptığı şeyle köpeğin arasına gireceksin. Hareketini bitirdiği anda da aradan çekileceksin. Sakın bir daha yapacak mı diye bekleme ha. Aradan çekil. Etki tepki böyle işliyor çünkü. Bir de köpeğe Bir yelek giydirilmiş. Bu da mesela bir içgüdüye takılı kalmasına sebep olan şeylerden biridir. Yani kıyafet giydirmek. Açık bir yarası vardır. Yakalıktan bağımsız ya da vücudu dolaşımı sağlamak için, desteklemek için köpeği sarmak gerekiyordur ki Çağrı 4000 köpekte kaç tane öyle köpekle çalıştın dersen 4'tür ha bak. Onun dışında herhangi bir kıyafet, aksesuar giydirmek köpeğe hem psikolojik hem de fizyolojik olarak köpeğe zarar veriyor. Senin bu zararı birebir göremiyor olmanla değişmiyor. Kıyafet giydirmek köpeğe zararlıdır. Hem dikkat çekmesini sağlar. Şu köpeğe bak, aslında doğayla ne kadar uyumlu değil mi renkleri? Kahverengi tonları. Görünmez olmaya yakın. Renkleri öyle. Çünkü bir köpek ormanda fark edilmediği kadar hayatta kalma şansını yakalayabilir. Şimdi şu üzerine giydirdiğimiz güllü, dallı, renkli bir şeyler köpeği etraftaki insanlar tarafından da daha çok fark edilen bir varlığa çeviriyor. Ve ne kadar çok üzerinde göz hissederse köpeğin stresi o kadar artar. Her zaman büyük cevaplar vermez tabii köpek. İşte biz de o yüzden her şey yolunda sanırız ama öyle değil. Artı tabii terleyemeyen bir varlık, derisi ve kürkünün arasında bir hava dönmesi lazım ki köpek vücut sıcaklığını regüle edebilsin. Ama işte kıyafet giydirdiğimizde soğuk hava için de geçerli bu. Sıcak hava için de kıyafet giydirdiğimizde bu köpeğin doğal regülasyon sistemini, yani düzenleme sisteminin doğru çalışmasını da engellemiş oluyoruz. Kıyafet giydirdiğinde bir de köpeğin mevcut kokusunu pik seviyeye çıkarıyorsun. Hayır Çağrı, benim köpek arkadaşım mis gibi kokuyor diyenler. Bakın bizim burnumuz köpeğin burnu karşısında ilkel. Dolayısıyla merkeze köpeği koyup düşünmek gerekiyor. Anlattıklarımı da dinlerken ne olur merkeze köpeği koyup dinleyin. Vücut kokusunu nasıl arttırıyor peki? Koku dediğin şey ne? Bir bölgedeki bakteri yoğunluğunun, yani o kötü koku dediğimiz şey bakteri yoğunluğunun artması. Şimdi köpek arkadaşımızın üzerinde bakteri var. Yani bu kaçınılmaz, hepimizin üzerinde bakteri var. Ama o bakterilerin üremesi için uygun bir ortam oluşturursak o bakteriler çok hızlı üremeye başlıyor. Böyle parabolik olarak büyüyor. Ve evet, senin ve benim ilkel burnumuz alamaz o kokuyu. Ama köpek iliklerine kadar alır. Yani sen ne kadar da kıyafeti temizlesen, yıkasan, 8 farklı kıyafeti olsun günde 3'er kez değiştiriyor ol. Üzerinde 5 dakika dahi durması o kıyafetin buradaki bakteri yoğunluğunu pik seviyeye çıkarıyor. Bu da köpeğin yoldan geçen arabayı, çocuğu, bisikletliyi, çöp kamyonunu tolere etmesi yerine o kokuyu tolere etmesi demek. Haliyle ona havlıyor. Ötekinden mekanı terk etme hareketine geçiyor. İşte senin üzerine atlıyor. Yani tolerans tüketici bir şey bu arkadaşlar. Köpeğin de ihtiyacı yok böyle bir şeye. Kanada'da yaşayan eksi 40 derecede Yorkshire Terrier kıyafet giymeden yaşayabilir. Ama bu şu demek değil. Tamam o zaman dışarıda bırakalım da görelim bakalım, test edelim kaç dakikada ölüyor. O değil. Soğuk <laughs> öldürmez köpeği. İş bilmezlik öldürür. Dışarıda ne kadar tutacağını, hangi koşullarda ne kadar süre kalacağını, eve döndüğünde neler yapman gerektiğini bilirsen köpeğin tolerans tüketmesine gerek kalmaz giydirdiğin kıyafetle.